Mersin'de polis kargoyla uyuşturucu ticareti yapanlara göz açtırmadı. İçinde 3 kilogram uyuşturucu bulunan koliyi teslim alan şüpheliler operasyonla yakalandı.
Ekiplerimiz hedef iki şahıs. Hedef iki şahıs şu an kargo merkezi giriş kısmına doğru intikal ediyor.
Uyuşturucu tacirleri koliyi aldı, polis kıskıvrak yakaladı. Görüntüler Mersin'den. Narkotik polisi kargoyla uyuşturucu ticareti yapıldığını saptadı. Kargo bayisine yönelik teknik takip başlattı.
Anlaşıldı, dışarıdaki unsurumuz. Şahısları takibe başlayalım.
Uyuşturucu tacirleri koliyi teslim alınca da harekete geçti. Bölgede geniş güvenlik önlemi alan polis şüphelilerin kaçmasına fırsat vermedi. Kargo firması aracılığıyla gönderilen paketin içinde 3 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. 3 şüpheli gözaltına alındı.